Evet Ahmet, hoş geldin. Vize sürecinden bahseder misin?
Hoş bulduk. Merhabalar öncelikle. Eee, Buraya eee, gelene kadar eee, hiçbir zorluk yaşamadım.
Merhaba.
Polonya Yaşam şirketi sayesinde. Özellikle İnan Bey ve Tuğçe Hanım ve ayrıca Gülenay Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Benimle çok eee, ilgilendiler ve bu süreçte eee, çok yanımda oldular.
Biz teşekkür ediyoruz.
Eee, hiçbir problem yaşamadım ve şu anda eğitim hayatım, iş hayatım, her şey yolunda gidiyor. Devamında da eee, böyle umuyorum ve herkesin bu eee, güzel anılar biriktirmesi için bu anı tatmasını kesinlikle istiyorum. Eee, hiçbir şeyden çekinmenize gerek yok arkadaşlar ve eee, bir özgüvenli şekilde istediğiniz zaman eee, dediğim gibi Polonya Yaşam şirketine danışabilirsiniz. Eee, ya bu kadar diyeyim ben.
Evet, her zaman yanınızdayız. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler, çok sağ olun.